Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Beni takip eden, abone olan tüm arkadaşlarıma sonsuz ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, çok kısa sürede çok ufak bir kitle oluşturduk. Bu beni çok mutlu ediyor. Ee, çünkü daha sayfamız çok yeni. Ee, burada bu şekilde beni takip eden, düzenli olarak takip eden özellikle arkadaşlarıma ayrı ayrı hepinize sonsuz teşekkür ederim. Sizin zaten ilginiz ve talebiniz doğrultusunda ben de yayın akışını düzenlemeye çalışıyorum. Siz de bana geri dönüş sağladık sıra ben de hem ekstra çok mutlu oluyorum hem de ona göre sayfamızı büyütmek istiyorum. Bunun için de yardımlarınıza, desteklerinize ihtiyacımız var. Şimdi arkadaşlar hem güncel enerjilere bakacağız, haftanın enerjisine. Canlı yayın açamadım çünkü vaktim olmadığı için açamadım, biliyorsunuz. Ee, en azından bilmeyenler için şöyle yeni takip eden arkadaşlarım için de bir ifade edeyim bu durumu. Arkadaşlar ben icra katibiyim. Bu benim hobi olarak yaptığım bir iş. Ee, benim ekmek kapım bu değil kesinlikle, ilk önce onu ifade edeyim. Benim zaten bir işim var. Bu benim hobi olarak yaptığım işten e, para kazanmam e, gibi düşünebilirsiniz ve bu beni çok mutlu ediyor. Sizin de istekleriniz ve talepleriniz üzerine e, açılımlara devam ediyoruz veya seans alıyorum. Bu şekilde ekstra mutlu oluyorum. Şimdi bildiğiniz üzere belirttiğim gibi ben icra katibiyim. Zaten mesai saatleri içinde benim bir e, çalışma zorunluluğu olduğum bir saat dilimi var. O saatler arasında sizlere e, seans veya açılım gibi bir şey yapamıyorum. Ama ne yapıyoruz arkadaşlar? Akşamları seans almaya özen gösteriyorum. Hafta sonu seans almaya özen gösteriyorum. E, belli seanslar alabiliyoruz zaten. Benim de kendi tempom ve hayat akışımı idame ettirebilmem için. E, bilmeyen arkadaşlarım için belirtmiş olayım bunları. Bir de arkadaşlar yani şu soru çok sorulmuş. Onu da ifade edeyim sizlere. Yani hani beni tanıyanlar özellikle, ya sen tarotla mı ilgileniyordun, hiç haberimiz yok bilmem ne, <laughs> hani böyle yorumlar olmuş. Evet arkadaşlar, benim uzun zamandır e, bu ilime ilgim var. Birincisi, tarot bir fal değildir arkadaşlarım. Bunu istediğiniz yerden araştırabilirsiniz. Biz fal bakmıyoruz. Ben falcı değilim. E, giden sevgilinizi geri getiremem. E, evinizi terk etmiş gitmiş olan kocanızı geri getiremeyiz. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Haşa, e, bizi bir yaradan var, biz kuluz. Biz sadece bu baktığımız kartlar bizim öngörü kartlarımızdır. Şükürler olsun ki hem seans alan arkadaşlarımdan hem beni takip eden arkadaşlarım iyi bilir ki e, tarot bir öngörüdür ve size üç beş sene sonra ne olacağını söylemez arkadaşlarım. Olası yakın gelecekte sizin enerjiniz doğrultusunda neler olur bunu gösterir. Yani biri size üç sene sonra ev alacaksın, iki vakte kadar araba gözüküyor gibi bir şey söylüyorsa bilin ki onlar şarlatan. Ee, Ben e, çok emek verdim bu iş için. Çok samimiyetle söylüyorum. Öğrenebilmek için çok emek verdim. Çünkü çok farklı bir ilim burası. Böyle tarif edebileceğim tarzda bir şey değil. Tarotu ya dinlersiniz ya da yorumcusu olursunuz. Ben ilk önce sizler gibi dinledim. Daha sonra yorumcusu oldum. Çünkü bu farklı bir kapıyı açılıyor. E, bunu idrak için samimiyetle söylüyorum, vakit harcamanız gerekiyor. Yani iki tane kart açıyor da nereden bilecek geleceği gibi bir şey yok. Geleceği zaten biliyorsunuz gaybı sadece Allah bilir. Bizimki sadece bir öngörü ve tekrar söylüyorum, şükürler olsun ki e, baktığımız seanslardan da benim özel hayatımda bugünden itibaren başladığım arkadaşlarım falan da çok iyi bilirler ki e, bu tarotta benim söylediğim genelde çıkar. Çıkmaz <laughs> diye bir şey yok arkadaşlar. Ee, peki neden bu vakte kadar ben e, bu işi yapmadım? Neden yapmadım arkadaşlar? Çünkü kendimi hazır hissetmiyordum bu konuyla ilgili. Ee, tabii ki yakın çevreme bakıyordum. Kendim özellikle almam gereken e, cevapları alabilmek için hep kendime zaten ilk önce bakıyordum. Aldığım cevaplar doğrultusunda da e, şükürler olsun ki sonuca göre e, hayatımı yönlendiriyordum ben de. Bu vakte kadar yapmamamın sebebi de belirttiğim gibi kendime hazır hissedemememdi. Sizlerin karşısına çıkmak, bu denli bir hizmet veriyor olabilmek, seans almak. Ee, zaten bir çalışma tempom var, bir ailem var, benim kendi sosyal hayatım var. Bir de arasına bu yükü bu vakte kadar yüklemek istememiştim. Ancak şimdi kendimi çok hazır hissediyorum ve sizlerle bir şey paylaştıkça ekstra mutlu oluyorum arkadaşlar. Ee, yani şöyle düşünün bu işi, benim gözümde şöyle düşünün. E, resme bir yeteneğiniz var, yani bir hobiniz var. Resim yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu yaptığınız resimler beğeniliyor ve alıcısı var. Bir tablo yapıyorsunuz ya da kara kalem çalışıyorsunuz ve bu tabloyu almak istiyorlar belli bir ücret karşılığında. Yani siz yapıyorsunuz, siz yaptık sıra satılıyor. Siz sattık sıra daha çok satılıyor. Böyle düşünün. Böyle çok e, güzel bir sinerji kuruluyor. E, benim işim de şu anki işim de aynen bu şekilde. Benim zaten bir işim var hali hazırda. E, benim bir mesleğim var. Bu da benim mesleğimin yanında apayrı bir boyutta e, bir hobi olanı. E, ve bunun içinde hem onur duyuyorum hem gurur duyuyorum kendimle. Hani o E, hep kişisel gelişim kitaplarında der ya, herkesin, e, okuyan arkadaşlarım çok daha iyi bilir. İşte herkesin bir yeteneği vardır, onu keşfetmesi lazım. İşte e, kapılar size o zaman açılacak falan. Yani ilk ben bu kitapları okumaya başladığımda hiç anlamamıştım yani. Benim neye yeteneğim var <laughs> belki onu bile bilmiyordum. Evet, resmi çok seviyorum ama resim yeteneğim yok. E, müziği çok seviyorum. E, idare eder, sesim de biraz iyi. Ee, ama ben bu işle ilgilenmek istemiyorum. Ben bunlarla çok mutluyum ve bunlarla ilgili dönüş aldık sırada, size hizmet verdik sırada ekstra mutlu oluyorum arkadaşlar.
Ee, umarım biraz e, açıklayabilmişimdir, ifade edebilmişimdir kendimi. Heyecanımı maruz görün. Zamanla benim de heyecanım, stresim, sizlere bir şey verebilmem e, zamanla olacak. Bir takım sorumluluklar herkes gibi bende de var. O yüzden hani böyle diğer sayfalar gibi çok aman aman böyle yayını açıp örnek veriyorum çok sık açılım yapamıyor olabilirim. Ancak belirttiğim gibi seanslar beni çok meşgul ediyor. Seanslar, kendi ailem, hayatım. E zaten iş sektörü biliyorsunuz. Apayrı bir boyutta. O yüzden e, desteklerinizi esirgemeyin. Hepinize ayrı ayrı sonsuz teşekkür ederim. Yani inşallah el birliğiyle büyütürüz sayfamızı. Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. E, Koç Aslan Yay Burcu. Ee, yavaştan da açılımımıza başlayalım. Bu hafta özellikle Koç Aslan Yay Burcu'nu ne bekliyor bir ona bakalım. Ee, düzenimizi kuracağız. Gönlünüz rahat olsun. Bana da lütfen önerilerinizi yazın. Yani hani en çok hangi açılımları görmek istiyorsunuz? Ne yapalım, ne edelim? Eleştiriye çok açığım, fikre çok açığım arkadaşlar. Bunları benimle zaten paylaşın. Paylaşın ki sayfamızı birlikte büyütelim. Benim için çok kıymetli. Hadi bakalım. Şimdi odaklanalım kartlarımıza. Koç, Aslan ve Yay burçları, ateş elementi arkadaşlarım. Hadi bakalım bu hafta sizleri ne bekliyor? Nelere dikkat etmelisiniz? Bu haftaki enerjileriniz nasıl olacak bir bakalım. İyi görünüyor mu? Zaten kartlarımı karıştırmıştım. Koç, Aslan ve Yay burcu arkadaşlarımın enerjisine bakalım. Şu an. Şöyle daha iyi sanırım. Koç, Aslan ve Yay. Arkadaşlar, e, özellikle parasal sıkıntı yaşadığında şu an kendini parasal anlamda sıkışmış hisseden Koç, Aslan, Yay burcu arkadaşlarım. E, biraz maneviyata yönelmeniz lazım. Biliyorum e, bir takım sıkıntılı süreçlerden geçiyorsunuz. E, belki iş sektörüyle ilgili bir adım atmak istiyor olabiliyor, olabilirsiniz. Ancak biraz sakin kalalım çünkü e, şöyle altıncı çakra hissiyatınız zaten sizleri yönlendirecek. Umarım çok parlamıyordur. Hissiyatınız zaten size ne yapmanız gerektiğini söyleyecek parasal anlamda. Biraz sakin kalalım. Bir de e, eğer ki iş yerinizde üçüncü şahıslar varsa veyahut özel hayatınızda aranıza giren üçüncü şahıslar kalbinizi kıran durumla ilgili bir sorun yaşıyorsanız arkadaşlar bu durum düzelecek.
Bir çıkış yolu, bir çıkış kapısı bulacaksınız. Hem maddi anlamda hem de iş sektöründe işin içinden çıkamadığınız durumlar varsa bu hafta bu durum çözülecek. Nasıl mı çözülecek? Çözülecek kendi benliğinizi fark ederek. Ya siz zaten imparatoriçesiniz. Yani arkadaşlar konuşamıyorum da. <laughs> Siz zaten imparatoriçesiniz arkadaşlar. Siz zaten kendi değerinin farkında olan, dünyayı kendi elinde yönetenlersiniz. Sizin o ateş elementiniz yeter. Gücünüz, enerjiniz yeter. Lütfen biraz sakin kalalım. Çünkü dünyalar sizin elinizde. Bu hafta biraz içsel dünyanıza dönebilirsiniz. Bir takım aranızı bozan üçüncü şahıslar varsa hem iş sektöründe hem aşk sektöründe burada artık çıkış kapıları açılıyor. Parasal anlamda biraz dikkat, biraz maneviyata yönelmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir de sizin için almanız gereken işareti seçelim. İşaret kartımız size ne söyleyecek? Uuu, matem ve ayrılık. Arkadaşlar hayır olsun. Ee, yani eğer ki bir ayrılık aşamasındaysanız, ayrılık gibi bir durum düşünüyorsanız, özellikle şöyle söyleyeceğim. Ee, içinize döndüğünüz zaman bu hafta içsel dünyanızda bir ayrılıkla ilgili meseleniz varsa bu hafta biraz erteleyelim bunları arkadaşlar. İş sektöründen uzaklaşmak istiyorsanız biraz sakin kalalım. Üçüncü kişiler sebebiyle ilişkiniz yüzünden ayrılmak zorunda kalacaksanız lütfen bu hafta biraz ayrılık sinyalleri çalıyor. Biraz sakin kalalım, olur mu? Şimdi devam edelim diğer burçlarımıza. İkizler, Terazi, Kova. Hadi bakalım sevgili ikizler, Terazi ve Kova'yı bu hafta neler bekliyor? Enerjisi nasıl olacak? Bunlara bakalım bir de. İkizler, Terazi, Kova. Buraya iki tane geldi. Aldık, kabul ettik arkadaşlar. Bu hafta nasıl enerjilerde olacak? İkizler, Terazi ve Kova. Allah Allah. Allah Allah. Bunlar nasıl enerjiler böyle arkadaşlar? Ne oluyor böyle? Sevgili ikizler, Terazi, Kova. Ay şöyle göstereceğim direkt arkadaşlar. Seviyorsunuz, aşıksınız, romantizminiz yüksek, gönlünüz aşkla dolu. Nereye gidiyorsunuz arkadaşlar? Terk mi edildiniz? Bu hafta terk etmek mi istiyorsunuz? Bir uzaklaşma enerjisindesiniz. Nereye gidiyorsunuz arkadaşlar? Özellikle üçüncü kişilerden dolayı bakın aynı kart. Demek ki kolektifin enerjisinde bu hafta çok arada üçüncü şahısların veya üçüncü kişilerin olduğunu ifade ediyor arkadaşlar. Üçüncü şahıslardan dolayı bir terk etme, bir kararsızlık enerjisi içindeyseniz Bir şeyleri bitiriyorsunuz arkadaşlar. Bu hafta hayırdır? Bir şeyleri bitiriyorsunuz. Kalbiniz kırgın. Bu tür enerjilerde olmayalım ya arkadaşlar. İkizler, Terazi, Kova. Bu hafta gönül işlerinde özellikle bir takım sancılı, sıkıntılı bir dönem. Ancak sonu güzel. Kartınız mutluluk arkadaşlar. Lütfen bu hafta biraz ikili ilişkilerimizde sakin kalalım. İç huzurumuzu koruyalım. Gelen kartınız da bu şekilde söylüyor. Daimi gönüllü olalım arkadaşlar mutluluğa. Mutluluğa daimi gönüllü olalım. Çünkü bu hafta sizin özellikle ikili ilişkilerinizde bir takım kırgınlıklardan dolayı bir yol ayrımı, bir şeyleri bitirme enerjisinde olabilirsiniz. Sevgili İkizler, Terazi, Kova, bu hafta bunlara girmeyelim arkadaşlar. Olur mu? Şimdi devam edelim. Boğa, Başak, Oğlak. Sevgili Boğa, Başak, Oğlak burçları arkadaşlarımı bu hafta neler bekliyor? Boğa, Başak ve Oğlak. Hemen onların da kartlarını çekeceğim. Enerji kartlarından. Sabırsızım. Sizden <laughs> önce hemen böyle bir bakma niyetindeyim. Boğa, Başak ve Oğlak burcunu bu hafta nasıl enerjilerde olacak? Evet sevgili Boğa, Başak, Oğlak, sizlere de uyarımız bu şekilde. Ailevi konularla ilgili, bağlı olduğunuz ailevi konularla ilgili bir takım değişimler yaşayabilirsiniz. Fırtına öncesi uyarı arkadaşlar. Bu hafta biraz gergin enerjiler var arkadaşlar. Yani bunda hemfikir olalım. <laughs> Yani e, zaten haftaya da biliyorsunuz ki biraz gergin enerjilerde devam ettik. E, Boğa, Başak, Oğlak içinde arkadaşlar sizin de özellikle uyarı vermem gereken konu bu hafta ailevi konularınızda bir takım değişiklikler, bulunduğunuz yerden uzaklaşma, ailenizle belki yer yurt değiştirmek olabilir. Belki kendiniz ailenizle ilgili bir karar alıp bulunduğunuz yerden uzaklaşmak istiyor olabilirsiniz. İş içinde olabilir, kendi özel hayatınızda da olabilir. Bir takım uyarı sinyalleri çalıyor sizin için bu haftada. Yani hani çıkan enerjiler bu şekilde arkadaşlar. Benlik bir durum yok. Gelen kartınız ne? Evet bakın anka kuşu gibi dönüşüm kartı. Her şerde bir hayır, her hayırda da bir şer vardır arkadaşlar. Alacağınız bu hafta karar ne olursa olsun sevgili Boğa, Başak, Oğlak, bu hafta anka kuşu gibi dönüşümün size kudret ve parlaklık getirdiğini unutmayın. Hakkımızda hayırlısı olsun. Ne diyelim? Sevgili Yengeç, Akrep ve Balık. Canım yengeçler, sevgili yengeçler, duygusal bo boğa diyorum. Sevgili yengeç, akrep ve balık. Aklım boğada.
Hadi bakalım. Sevgili yengeç, akrep ve balık. Bu hafta benim minnoş burçlarım, duygusal burçlarım ne durumda? Uhu! Sonunda yengeçlerim. Yengecin, akrebin ve balığın derdi ne olur arkadaşlar? Gönül işleri. Ailesidir, sevdikleridir, değer verdikleridir. Gene aynı şekilde arkadaşlar. O sevdiğiniz, gelmesini beklediğiniz, kalbinizi verdiğiniz, aklınızdaki kişi bakın nasıl geliyor. <laughs> Sizi düşünüyor arkadaşlar. Gelmek istiyor, adım atmak istiyor. Aklınızdaki kişi bu hafta gönül işlerinde kesinlikle e, karşı taraftan bir atak bekleyin. Bu beklediğiniz atak geliyor. Yalnız ikilemlerde kalabilirsiniz. Umarım çok parlamıyordur. Kararsızlıklarınız olacak. İkilemlerde kalabilirsiniz. Dinlenin ve yenilenin arkadaşlar. Size gelen kartımız bu. Bu hafta özellikle hem parasal mevzularda bir takım sıkıntımız varsa hem de gönül işlerinde aklımızdaki kişi geldi ama ne yapacağımı bilmiyorum diyorsanız lütfen ilk önce dinlenin, kafanızı toplanın, bir yenileyin kendinizi. Ondan sonra zaten ee, siz zaten mantığınızla değil genelde duygularınızla hareket edersiniz. Ne yapmanız gerektiğini de en iyi siz bilirsiniz. Ama cesaretli olacaksınız bu hafta. Harika. Bu hafta cesaret sizlerle olacak arkadaşlar. Ee, çok güzeldi arkadaşlar. Bu hafta hızlıca e, burçların açılımını yapmaya gayret gösterdim. Özellikle beni dinleyen İkizler, Terazi, Kova. Arkadaşlar bu hafta sakin. Çok rica ediyorum. Boğa, Başak, Oğlak. Dönüşeceğiniz bir hafta. Ee, Koç, Aslan, Yay. Arkadaşlarım sizler için de özellikle iş yerinde veyahut parasal meselelerde ani fevri davranmayalım. Ve sevgili yengeç, akrep, balık, benim canlarım. Ee, sizleri kayırmıyorum çünkü benim burcum yengeç biliyorsunuz. Yükselenim aslan. Ee, o yüzden sevgili yengeçlerimin de beklediği haberler, iletişimler, aklındaki gönlündeki kişiler geliyor. Özellikle hafta sonu cumartesi gününe doğru. Sevgili dostlarım haberinizi alabilirsiniz. Cesaretli olun. Yapmanız gerekeni en iyi siz biliyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Beni dinlediğiniz için her birinize sonsuz teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysem efendim affola. Ee, daha fazla açılım yapmaya gayret göstereceğim. Desteklerinizi esirgemeyin benden. E, hepi, hepinize, hepinize <laughs> konuşamıyorum bugün ya. Arkadaşlar bu hafta iletişim sorunu var biliyor musunuz? Gerçekten konuşamıyorum yani. Bu benlik bir şey değil. Sizden aldığım enerjiyi yansıtıyorum. Bu hafta konuşamıyoruz arkadaşlar. Ee, ama çok sevdiğim, gitmeden önce sevgili Rumi kartlarımızdan Bir tane kart çekeceğim ve öyle gideceğim. Bu hafta beni dinleyen tüm arkadaşlarımın sözü Mevlana'dan geliyor. Okuyorum. Sabır gamdan kurtulmak için anahtardır. Ey gönül sabırlı ol, aşk sabretmektir diyor. Ya daha ne olsun. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere.